Dur kuzum. Gel. Bak bakalım buraya. Heh. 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 Arkadaşlar şimdi bu çocuğun gözlerinde fark edebildiğiniz bir şey var mı? Hepsini anlatacağım şimdi. Ey kuzum benim. Heh. Ne oldu? Selam arkadaşlar. Öf, nereden başlayacağım konuyu bilmiyorum. Biz bu kediye yedi sekiz aydır bakıyoruz, kapıya geliyor. Dilan'ın kapısına geliyor. Şurada köşede bir kuru yemişçi var. Orada oturuyor saatlerce. Hemen yan sokakta bir internet kafe var. Bazen onun içeri girip sandalyelerinde oturuyormuş. O adam da bir şey demiyor. Daha önce de zaten benzer bir kedisi vardı. Yaşlılıktan vefat etti. Hani kafenin baktığı. Sonra arkada böyle küçük bir arsa gibi bir yer var. Yani boş değil de hani araba falan park ediyorlar. Orada kediler var. Bunu dövüyorlar falan ama bu oralarda duruyor, takılıyor. Dilan'ın kapısına geliyor, mama yiyor, su içiyor. Hatta pek çok videoda da vardır. Bilmiyorum hani bulursam eski videolar içerisinde yani e, buralara bir yere eklerim. Bulamazsam da eğer sizin dikkatinizi çekmiş olursa siz paylaşın hangi videoda olduğunu. Velhasıl arkadaşlar biz yani ilk günden beri bu kedinin hep evden atıldığını düşünüyorduk. Ama hayatını idame ettiriyor. Gelip hani yavaş yavaş geliyor, yiyor, içiyor. Mama kabının başında duruyor saatlerce. Dinlenip dinlenip biraz daha yiyor. Dinlenip dinlenip biraz daha yiyor işte. Su içiyor falan. Sonra dinlene dinlene gidiyor falan. Yani yedi sekiz ayda böyle geçince dedik yani tamam, bir yaşı var. Dikkat ediyor kendine. Bakabiliyor. İşte biz bunu besledikçe ilk günkü gibi değil tabii. Biz bunu besledikçe ettikçe işte tüyleri müyleri kendisi de daha iyi görünmeye başladı gözümüze. Yani öyle gözümüze batan bir şey biz bu kedide fark etmedik arkadaşlar. Neyse e, gel zaman git zaman e, arada bir işte çok ağırbaşlılığından dolayı e, ben ona isim koydum. Mülayim dedim işte. Mülayim, Mülayim. Sonra arkadaşlar bir arkadaşımız fark etmiş bir akşamüstü ayağı aksıyor.
Kendisi de bileti var. Bursa'ya yola çıkacak. Ee, yani telefon etti gece gece. Dedi ki sen bunu işte kliniğe götürür müsün, sana bırakayım dedi, o tarafa geleyim. Ben dedi hani şeyini masrafını falan da karşılayacağım dedi. E, ben de indim. Hangi kedi olduğunu da bilmiyorum. Bir baktım box'ın içinde bu. Neyse götürdüm kliniğe işte arkadaşlar.
Falan. Onun için ben bir şey yapayım. Ee, tam bir saat söyleyeceğim size, olur mu? Tamam, hemen döneceğim ben size. Görüşmek üzere.
E, klinikte muayenesi falan yapıldı, etti. E, ayağında kırık olmadığı söylendi. Zaten basabiliyor. Sadece aksayarak yürüyor arkadaşlar. Ondan sonra işte bir ağrı kesici yapıldı. Çünkü hani ağrısını alalım ki normal basmaya başlasın. Yoksa acıdan dolayı böyle basmaya devam ederse bu böyle kalır dediler. Ağrı kesici yapıldı. Bir iki gün iyiydi arkadaşlar. Sonra yine o arkadaş görmüş ki bu aksıyor. Ee, bunu Dilan'ın dükkanının içeri e, almışlar. İşte e, yürütmeye çalışmışlar falan videosunu çekmek için. Neyse videosunu çekmişler, bana attılar arkadaşlar. E, ben de aynı videoyu e, veterinerimize attım. Veterinerimiz dedi ki yani ben hani kırık olmadığından eminim. E, zaten kırık olsa şişer mişer de bir de bir yani o ayağı hiç basamazdı. Neyse arkadaşlar dedi ki işte dışarısı da soğuk. Kendini kastığı için de e, bırakamıyor, acısı da var. E, yani dedi ki yani sıcak bir ortama eve falan bir hafta on gün alınsa bu ayak düzelir dedi. Şimdi benim de öyle bir şansım yok. O, bunu o vaziyette gören arkadaşa telefon ettim. O da geldi tabii ki Bursa'dan. Ondan sonra dedim böyle böyle, onun da kedileri var evde. E, tabii ki huzursuzluk o çıkıyor sürekli, hani eve kedi alıyor falan. Neyse ailevi konulara da çok girmek istemiyorum. Dedi böyle böyle ya ben de rica ettim, yalvardım, dedim yirmi üç kediyle yaşıyorum. Ne olur dedim yani bir kafes al. O büyük kafesler var ya. Hiç değilse dedim akşam işten geldiğinde, çünkü çalışıyor arkadaş. Akşam işten geldiğinde geceler çünkü üç dört kat daha soğuk. Al sabah işe giderken dedim geri bırak biz bakalım. Dilan'ın dükkanına alalım.
Ondan sonra neyse arkadaşlar kafes aldı. Kafes iki, iki günde geldi. Ama bu sefer kediyi bulamadık. Yani bulamamış. Ben de göremedim. Gittiği yerlere de gittim. Kedi yok. Eyvah dedim. Bir şey oldu yani. Neyse arkadaşlar dün akşam Dilan'a gelmiş. Dilan o kadar çok üzülmüş ki arkadaşlar. Neyse işte bozuk bir kombi var dükkanda, duruyor, çalışıyor filan. Onunla kediye böyle yer yapmış,
Baksana İlknur abla, şunu şuraya koydum. Böyle ayarladım. Buraya da kumunu koydum. Ondan sonracıma o mindere biraz kokusundan dolayı gidince tısladı. O yüzden tam üstüne çıkmıyor. Kedi mi zannediyor neyse. Böyle kokusundan dolayı. Ama böyle kaldı. Çıkar herhalde ilerleyen saatlerde.
yapmış, ısıtmaya çalışmış. Şöyle yukarı falan koydu önce ama neden aşağı indirdiğini de şimdi size söyleyeceğim arkadaşlar. Ben veteriner kliniğine gittiğimde de dediler ki zaten hep dikkatimizi çekiyordu. Bu çocuğun gözü böyle şey, cam göz gibi. Bir tuhaf böyle. Bir de büyük gözleri. Özellikle de sağ gözü. Neden böyle falan? Yani gözünün altında da sürme var. Bayağı kalın sürme. Hani yaratılıştan Allah tarafından gözleri sürmeli. Ya veteriner dedi yani bunun gözleri de bir garip falan dedi ama ben hemen dedim ki ya bizim de dikkatimizi çekiyor da dedim gözleri sürmeli falan dedim. Konu değişti zaten, konumuz da ayağıydı. Sonra arkadaşlar akşam Dilan bunu fark ediyor ki bu kedinin iki gözü de görmüyor. İki gözü o kadar çok testler yapmış ki ne Dilan'ı görüyor ne önünden gelip geçen kedileri görüyor. Burnunun dibine kadar sokuyoruz, sadece hisleriyle hareket ediyor. Kaldırsam bir gözlerine bak. Bak sadece hisleriyle hareket ediyor. İki gözü de görmüyor arkadaşlar. Bu kedi resmen Allah'a emanet yaşamış. Çok değişik bir imtihanmış ve ben dün geceden beri o kadar üzgünüm ki, o kadar üzgünüm. Uykular tutmadı. Biz de nerelerdeki kediyi alıp yakalayıp ted- <coughs> pardon tedavi etmeye uğraşırken bu kedi her gün bizim burnumuzun dibindeydi, biliyor musunuz? Ta ki ayağı öyle olana kadar biz bu kedinin böyle bir sorunu olduğunu hiç fark etmedik. O kadar kahroluyorum ki. Dahası var arkadaşlar. Bu da yetmezmiş gibi. Dilan sağ kulağına, kulaklarına bir bakıyor ki sağ kulağı berbat. İnşallah polip değildir. Bugün işte bu bir ilaç var. Ee, eğer o iyi gelirse yedi gün on gün falan kullanacağız. Gelmezse yandık arkadaşlar. Muhtemelen o kulağı da duymuyordur. Çok akıntı var, tıkalı.
Gözler görmüyor, ayak sakat, yaşı da var. Ve biz bu kediyi yiyip içiyor diye başka kedilerle uğraşırken onları kurtaralım, tedavi ettirelim derken bu ayağımızın dibindeki kediyi ihmal etmişiz arkadaşlar. Bunu resmen Allah korumuş arkadaşlar. Ve bu kedi yani gerçekten hani mucize, iki gözü de görmüyor arkadaşlar. Görmüyor, görmüyor. Kesinlikle iki gözü görmüyor. Ondan sonra yani nasıl bu gitti geldi, buralar cadde, işlek, kaldırımlardan bile motosikletler gidiyor. Geceleri tamam hani onlar da can ama e, sürü halinde köpekler geçiyor. Allah'ım, demek ki ömrü veren, onu yaratan nasıl korudun ya Rabbim. Ve ben dün gece içimde öyle garip duygular. Arkadaşlar bu dedim kedi değil herhalde. Ve kulağımda şu ses arkadaşlar.
Sokak kedisi zannedersin sen onu. Siz sokak hayvanı deyip geçiyor musunuz? Onların zikirleri, onların tesbihatları belki de bize dünyada nice afetlerden koruyor. Ama siz onları korumuyorsunuz.
Ya rahmetli Ömer Dönge, Döngeloğlu Hoca bize çok şeyler anlattı ama sadece anlayanlar anladı diye düşünüyorum. <sighs> Dilan'la son konuşmamız, Dilan işte gece buraya yer yaptı. Hani diğer kediler de pek karışmıyor ona. İnşallah karışmamışlardır. Zaten dükkan kamerasını da buraya çevirdi. Onu izledi. Karışmamışlar. Kalorifer yanında. Kendiliğinden sönüyor ama ben sabah geldim hemen yaktım tekrar. Mama yiyordu geldiğimde. Çok sevindim. Kum falan da yanına koyduk. Ha, gelelim işte bu yukarıda yatırmamamızın sebebi arkadaşlar aşağı düşmemesi. Aşağı düşer diye endişe ettik. O yüzden zaten sokakta kaldırımlarda yatıyordu. En azından altında yün bir sergi var. Peluş bir battaniye var elyaflı. İşte ben dedim ki hani gel, geldim Dilan dükkana girdim Carlos'un hapını vermeye. Tabii ki hem buna bakmaya, kapıya gelen kedilere bakmaya. Ben dedim ki hatta bu fırlar dedim dışarıya dedim yani şimdi burada kendini kilitlenmiş gibi hissediyordur. Kapıyı da arkadan kilitledim hani kediler açıp da bir de rüzgar da var, rüzgar açıp bu fırlamasın bakalım biz buna birkaç gün diye. Ondan sonra arkadaş hiç fırlamadı. Hiç. Yani Dilan'la son konuşmamız arkadaşlar şöyle. Daha bugün konuşmadık. Dün gece çok uykularımız kaçtı. Allah büyüktür. Görelim bakalım Allah bize nasıl bir yol açacak, nasıl bir şey. Biz elimizden geleni yapacağız. Ama bu zamana kadar o yedi sekiz ay mucize yaşamış söyleyeyim size yani. Durum bu arkadaşlar. Durum bu. Çok duyguluyum. Kendime de kızıyorum. Çok garip bir ruh hali içindeyim. Dualarınızı eksik etmeyin bizlerden. Allah'a emanet olun.